Fakire yardım adak yerine geçmez. Sual. Bazıları hacca gitmek yerine o parayı muhtaç bir fakire vermek hacca gitmekten iyidir. Adak kurbanını kesmek yerine parasını bir fakire vermek kurbanı kesmekten daha iyidir diyorlar. O zaman hiç hacca gitmemek ve hiç kurban kesmemek mi gerekiyor? Cevap. Kurban diye adanınca onu ilk kurban bayramında kesmek gerekir. Kesilmezse artık bir daha kesilmez. Kurban demeyip adak denirse her zaman kesilebilir. Fakire yardım etmek, sadaka vermek adak yerine geçmez. Sadaka vermek veya yoksullara yardım etmek hac yerine geçmez. Böyle söyleyenlerin ya dinden haberleri yok veya kasıtlı olarak ibadetleri bozmak için böyle şeyler uyduruyorlar. haç farzdır. Sadaka nafiledir. Kurban vaciptir. Sadaka nafiledir. Nafile vacibin ve farzın yerine geçmez. Fakire yardım etmek nafile ibadettir. Haçsa farzdır. Kurbansa vaciptir. Adak da vaciptir. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, farzın yanında nafilenin hiç kıymeti yoktur. Deniz yanında damla bile değildir dinimizi öğrenip buna uygun yaşamaya çalışmalı. Hazreti Ömer buyuruyor ki, dininizi doğru öğrenip buna uygun yaşayın. Yoksa yaşadığınızı din zannedersiniz. Sual, adamızı kesmeyip parasını ablamın oğluna verebilir miyiz? Cevap, ada kesmek şarttır. Yeğeniniz zengin değilse etini ona verebilirsiniz ada yerine getirmek vacip olduğu için bedeli verilmez. Eğer kurban bayramında kesilememişse, bedeli tasadduk edilir. Kurban denilmemişse, adak hayvanı her zaman kesilebilir. Gecikse de, yine bedeli verilmez, kesmek gerekir.